Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte arkadaşlar hastane yapacağız. Böyle bir hastanemiz var. Şöyle bir tane arkadaşlar, siz görmediğiniz ev yaptım. Taştan bir tane ev. Bir tane de altından bir tane ev yaptım. Böyle bir arkadaşlar hastanemiz oldu. Şimdi bu hastanemizin azıcık bir şey oldu. Şimdi bu arkadaşlar hastanemizi yapalım. Evet, şimdi cam barımızdan başlayalım. Bir tane mavi boyalı arkadaşlar camdan yapacağım. Şunları kıralım. Arkadaşlar yapalım. Şöyle. Burayı da yapalım. Tamam. Buraya da tamamdır. Tamam. Oldu. Yukarı kata çıkalım. Yukarı katta ameliyat odası var. Çıktık. Evet. Mavi boya pencerelerimizi yapmaya başlayalım. Şurayı da. Tamam. Yaptım. Şimdi buralara koltuk koyacağım arkadaşlar. Nerede koltuğumuz? Evet. Burada arkadaşlar meşe arkadaşlar odunumuz var. Koyalım. Şöyle. Tamam. Burada arkadaşlar hastaların yakınları oturması arkadaşlar var. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya da ameliyat odasımızı yapalım. Şöyle bir yapalım. Şöyle. Bunda birazcık arkadaşlar dar olacak ama yerimiz, yapacak bir şeyimiz yok. Tamam, burayı da şu ortaya bir tane delik açalım, tamamdır. Buraya da bir tane kapı koyalım. Nerede kapımız? Burada. Koyalım. Tamamdır. Şimdi buraya ameliyat yerimizi yapabiliriz. Şuraya bir tane lamba koyalım. Evet. Ben bunu lamba olarak şey yapıyorum. Tamam. Buraya da yerimizi yapalım. Şöyle. Nerede o?
Temiz vardı. Neredeymiş? Şöyle. Evet.
Aranmaya ara sen annem bana dinleyemeyeceğim.
Burada arkadaşlar şey yani burada aynı güneşleme yeri olan, ben bunu ameliyat yeri olarak kullanacağım ve tamam. Gördüğünüz gibi yaptım. Çıkalım. Tamam, envanterimizi temizleyelim. Şöyle tamam. Yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar fenerlerimizi koyabiliriz. Aynısından koyalım. Güzel. Aynısından buna. Güzel. Tamam. Temizleyelim. Tamam. Aşağı kata arkadaşlar çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi şuranın hastanenin arkadaşlar şeyini yapacağım.
Sen kulakları yok mu?
Kırmızı şeyi H'sini yaptım. Şimdi kırmızı şeyini yapacağım.
Hepsini mesela.
Bilmiyorum adını ama çoğu hastanede olduğu için ben de yapıyorum aynısına. Şimdi siz göreceksiniz. Şuraya evet. Böyle yaptım. Hatta burayı da yapsam bence tamam olacak. One. Yok, ben burayı yapmayacağım. Tamam. Gördüğünüz gibi yaptım. Temizleyeyim envanterimizi ve tamam. Evet arkadaşlar, hastanemizi yaptık. Şimdi arkadaşlar sonrasında araba park edici yerleri yapacağız. Hemen arkadaşlar yapmaya başlıyorum. Evet. Burada pürüzsüz taş basamağından. Burayı da ay şunu kır. Şöyle. Şöyle tamam. Oldu. Güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar hastaneyi yaptık. Bir uyuyalım, bir sabah olsun diye. Tamam. Şimdi uyuyalım. Yatak çok uzakta. Uyuyalım. Tamam. Uyuduk, sabah oldu. Arkadaşlar kalktık. Yani uyuduk, kalktık, sabah oldu. Evet arkadaşlar, hastanemizi yaptık. Videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğerki videolarımızda görüşmek üzere.